Selamlar. Nasılsın, iyi misin? Keyfin yerinde mi bakayım? Çok iyi gördüm seni. Gayet iyisin. Valla şöyle söyleyeceğim. Summerslam haftasında olduğumuz için keyfim yerinde benim. Sizin de yerindedir umarım. Zaten sizlerle beraber müthiş içerikler. Öyle söyleyeyim. Videolar, yayınlar ki zaten yayınlar da işte Enzo Mania'sı da var. Summerslam tahmin videosu da var. Summerslam simülasyonu da var. Onun dışında başka neler göreceğiz? SummerSlam'i zaten izleyeceğiz beraber. Ondan sonra SummerSlam incelemesi olacak. Pro Wrestling Studio olacak. Of! Dop doluyuz. Arkadaşlar, SummerSlam haftasındayız. Ve SummerSlam haftasının son Raw'ı bu gece. Bu gece bakalım. Hadi bakalım neredeyiz? Raw'da neler duyuruldu? Duyurulan şeyler ama tabii son saniye değişiklikleri, eklemeler, çıkarmalar falan olabilir. İşte geçen haftaki şovdan bu yana duyurulan şeylere şimdi değineceğiz. Bakalım bu gece neler bizi bekliyor Raw'da izleyecek olanlar için. Ben sonrasında izleyip biliyorsunuz ki tepki videosu çekeceğim. Maxxine Dupri ile Valhalla karşı karşıya gelecek. Arkadaşlar, bu Maxxine Dupri'nin ilk maçı bu arada. Maxxine Dupri'nin ilk maçı olduğu için e, yani <laughs> ilgilenenler varsa böyle üç kişi falan işte izleyebilirler. Sıkıntı yok, yine bakacağız. Maxine'i şöyle bir yorumlamak istiyorum ufaktan. Şimdi Maximum Male Models tutmamış bir şeydi. Ama oradan ne kazandık? En azından L A Knight'ı oradan sıyırdık böyle, anladın mı? Adam Max Dupri olarak işte direkt oradan en azından sıyırdık. Sıyırdığımız için de böyle bir içimiz rahat. Çok çok şükür yani artık L A Knight kendi özüne döndü. O yüzden onu bir ayrı tutuyorum. Maxxine Dupri de Alpha Academy ile yoluna devam ettiği için bence daha başarılı. <coughs> Çünkü Maximum Male Models'tan bir şey olmayacağı da belliydi. Onu ayrı şekilde böyle görmek, Alpha Academy ile görmek tatlı. Ama geniş pencereden bakarsam ne benim Alpha Academy çok fazla ilgimi çekiyor şu an. Yoksa Alpha Academy'yi ben severim, öyle söyleyeyim. Ne şu an ne de Viking Raiders abi. O yüzden işte Valhalla ile Maxxine Dupri'nin ki yanında işte Viking Raiders Alpha Academy'de olacaktır bu maçta. Bir şeyler olur yani etrafında. Tadımlık bir maçı. Şunu da hatırlatayım arkadaşlar, genel olarak W W E özellikle şu, şu bir yıllık süreçte Triple H'in döneminde pay-per-view'lara gerçekten çok önem veriyor. Yani Backlash'te bile mesela Porto Rico'da yapılacak bilmem ne falan dediğiniz şovda bile gerçekten çok iyi şeyler izledik. O yüzden ben her zaman gönlüm rahat. Ya bir Premium Live Event olacaksa <coughs> ben de bir pay-per-view, bir Premium Live Event diyorum ya. Bir alışamadık neyse. Premium Live Event olacaksa gönlüm rahat benim. Güzel şeyler olacak ama ondan önceki son şovlar genelde birazcık vasat geçiyor. Hep böyledir ama bu bir yıllık bir süreç değil yani. Eskiden de öyleydi. O yüzden bu Raw'da mesela çok büyük beklentilerim yok benim bu gece. Sadece bazı şeyler ilgimi çekiyor. Bu onlardan biri değil. İlgisini çeken varsa aşağı yorum olarak yazsın. Abi ben Maxine'i çok seviyorum ya, Valhalla'nın işte güreşi ilgimi çekiyor falan filan. Varsa yazabilirsiniz aşağı. Şimdi dört numarada beş tane şey sıralamışlar Sportskeeda'da. Sportskeeda'dan yapıyorum zaten, görmüş olduğunuz üzere bunu. Direkt hazır olduğu için. Çünkü W W E'nin kendi sitesine girdim. Orada direkt şeyleri henüz koymamışlar. Koymadıkları için burada hazır olduğu için geçen hafta duyurulan şeyler. Buradan paylaşıyorum şimdi sizlerle.
Seth Rollins teams up with Sami Zayn to face the Judgment Day. Judgment Day'de şimdi Dominic bu arada bir orada bir burada, farkında mısınız? Ya daha bu gece bu gece North America kemerini korudu. N X T'de, Great American Bash'te. Ya bildiğiniz şey bu arada. Ee, direkt şey oğlum. Pay-per-view'da yani, anladın mı? Orada korudu. Şimdi geliyor buraya. Yine mücadele edecek. Seth Rollins ile Sami Zayn takım. Kevin Owens sakat. Unutmayın. Kevin Owens sakat olduğu için Sami Zayn'i bir şekilde kullanmaları gerekiyordu. Şampiyonla bir şey. Şampiyonla bunu dengeleyip muhtemelen zaten bu maçın sonunda şey izleyeceğiz. Seth Rollins'le Finn Balor'ın bir gerginliğini bir anlayacağız. Çünkü artık son show ve SummerSlam'de ikisi karşı karşıya gelecekler. Maçta olacaklar. Arada yine bir çanta falan var. Bir gerginlik bir şey olacaktır. Herhalde günün en çok merakla beklenen maçı olabilir. Ee, bence öyle olması gerekiyor. Sonuçta hem şampiyon orada, hem Tag Team şampiyonu orada, hem N X T North America şampiyonu orada, hem de mister Money in the Bank burada. Yani hepsinin kazandığı bir şey var. Şu dörtlünün. O yüzden bence güzel ki Judgment Day'de takım olarak e, Seth Rollins'le uğraştığı için, herkes uğraşıyorlar da uğraştığı için ben bu maçı merakla bekliyorum. Günün maçı olacaktır zaten. Şimdi üçte şöyle bir şey var. üç ana kadın feud işte Take Center burada hani sahne alacak diyor. Şimdi bir tanesi Becky Lynch ile Trish Stratus'ın olayları. Bunu zaten göreceğiz. Becky ile Trish'in mevzularını falan göreceğiz. Bir süredir işleniyor. Benim çok ilgimi çekmiyor maalesef. Yani Trish Stratus nedense yani böyle eski güreşçilerin bir şekilde yeni senaryolara aktif olması bazen hoşuma gidiyor ama Trish de çok fazla ilgimi çekmedi nedense benim. Yani Becky'yi daha verimli kullanabilirlerdi. Belki bir kemer feud'unda olabilirdi ama bir devrin kadınıyla bir devir bu devrin kadını karşı karşıya geliyorlar. En tepe güreşçisi demiyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Çünkü bence değildir. Karşı karşıya geliyorlar. Bir süredir de zaten feud içindeler. Yine onların bir olayını izleyeceğiz muhtemelen. Şurada Ronda Rousey ile yine şey mevzusu var. Shayna Baszler mevzuları olabileceği yönünde yine bir haber var. İlerleyecektir yani feud. Ki zaten maç da duyuruldu. Yine bir gerginlik bir şey olacaktır ama kim üstün bitirecek, kapatacak bu haftayı, son haftayı SummerSlam'ı, onu da merak ediyorum. O da o benim için önemli. Son olayda Rhea Ripley Raquel. Artık Rhea Ripley'nin e, bir şeyler yapması lazım. Artık bir feud'a girsin, bir maçı olsun. Çünkü lütfen bak yüz günü geçti. E, ya Rhea Ripley gibi bir güreşçi kötü kullanılıyor da diyemem. Çünkü sürekli aktif, anladım. Judgment Day için de her şeyi yapıyor. Ona karışıyor, buna karışıyor, bir şeyler yapıyor derken hep böyle aklımızda şey var ama. Lan kemerle de bir şeyler yapsın değil mi? Natalya'yla bilmem ne işte kıytırık bir olaya falan girişmişti. Şimdi Raquel, Liv Morgan'ın sakatlığından dolayı e, ki daha önce hani Raquel'in de muhabbeti falan vardı. Şimdi oralardan bir Raquel'in geri dönüşüyle belki de bir maç duyurulabilir SummerSlam'da ki öyle de bir haber var. Haberiniz olsun, size de söyleyeyim. E, Raquel, yani Rhea Ripley bir şekilde burada SummerSlam'da kemer maçının çıkacağı yönünde bir haber var. E, ben bu videoyu çekerken henüz netleşmedi. RAW izledikten sonra belki de netleşecek ve ben bu gece gerçekten Rhea Ripley ile Raquel'in mesela bir SummerSlam'da maçını bekliyorum. Göreceğiz böyle bir şey duyurulacak mı, ne olacak? Bunu da beklemedeyiz. Evet, Logan Paul is live on Raw. Logan Paul Raw'da bulunacak. Zaten SummerSlam'da Ricochet ile maçı duyuruldu. Bana göre Çok atletik, göze çok hitap eden bir maç olacak ama sakatlık riski de olabilecek bir maç. Geçen canlı yayında da konuşmuştuk bunu, bilenler vardır. Ee, yani sakatlık gerçekten tam böyle sakatlık olabilmez, olabilecek bir maç yani. Çünkü aşırı uçacaklar. Logan Paul da Ricochet. Logan Paul uçtukça Ricochet daha da uçayım ben diyecek. Öyle öyle. E, görsel olarak güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Yani böyle şöyle söyleyeyim size. Hikaye boyutundan arınmış bir izleyiciyseniz eğer, ki arınmış demek yanlış oldu. Yani onu çok önemsemeyen bir izleyiciyseniz, sadece ring içinde ne olacak diye izleyen biri varsa, ki böyle çok arkadaşımız var, bu maçtan keyif alır bence. SummerSlam'daki maçtan. Şimdi de işte son bir yüzleşme olacak muhtemelen. Raw'da bunu beraber izleyeceğiz. Son duyurulan olay da Cody Rhodes'la Brock Lesnar, ki şöyle de bir şey var. Bir yudum su alayım hemen. Boğazım ağrıdı. Bu arada çok büyük sıcaklar geliyormuş arkadaşlar bu hafta. Bilmem ne neydi. Eyyam sıcakları geliyormuş galiba. <laughs> O sıcaklardan dolayı da şimdiden herkese geçmiş olsun. Cody Rhodes'la Brock Lesnar aynı yerde, same roof, aynı çatı altında bulunacaklar diye. Brock Lesnar ve Roman Reigns bir hafta görünmesin, sonraki hafta zaten return diye duyuruyorlar ya. Aynısı oldu. Roman için de işte return dediler geçen hafta. Şimdi Brock Lesnar için return, geri dönüyor. Brock Lesnar geri dönüyor Raw'a falan. Bunu izleyeceğiz. Cody ile Brock Lesnar'ın artık son ve muhtemelen defining, yani bütün her şeyi bitiren son maçı olacak bu. Çünkü e, bir seri bire bir bir. Şimdi artık bunda bütün seri bozulacak. Galip devam edecek yoluna. Kim olacak göreceğiz. Bu da onların son yüzleşmesi olacak. Benim herhalde en çok sizlerin de ilgisini çeken şey olabilir. Çünkü Brock Lesnar'ın ciddi bir hayran kitlesi var Türkiye'de. Bunu ben e, bazı anketlerimde, yaptığım yayınlarda, videolarda falan gördüm. E, Brock Lesnar'la Cody Rhodes'un. Benim gönlüm isterdi ki Brock Lesnar mesela burada üstün gelsin. SummerSlam'da ne olacağı malum gibi geliyor bana. Ben bakalım. Göreceğiz ne olacak. İzleyeceğiz bu gece arkadaşlar. Raw'da duyurulanlar bunlar. İlerleyen saatlerde ben bu videoyu tabii öğle saatlerinde çekiyorum. İlerleyen saatlerde başka şeyler duyurulur. Ya da buradan bir şey çıkarılıp eklenir falan bilmiyorum. Haberiniz olsun. Bu gece Raw var. SummerSlam'e sonra SummerSlam haftasındayız. Bomba gibiyiz. Ona göre. Yayınlarda herkesi beklerim. Videolarda zaten buradasınız. Açtım, görüşürüz. Bay bay.